Herkese selam, ben Elif. Bugün çikolata aşıkları için çikolatalı kruvasanlar yaptım. Hemen direkt hiç uzatmadan yapılışına geçelim. Öncelikle bir bardak ılık sütümüzün ekliyoruz. Bu maya açma işlemi diyoruz biz bu işleme. Üzerine bir yemek kaşığı instant maya ekliyoruz ve bunu iyice çırpıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı da şeker ekliyoruz. Dediğim gibi bu işleme maya açma işlemi diyoruz. Köşeye bırakıp aktifleşmesini bekliyoruz. Bir su bardağı sıcak suyumu ekledim yoğurma kabıma. Bir adet yumurta ve bir su bardağı sıvı yağımı ilave edip iyice çırpıyorum. Bakın bu şekilde köpüksü bir kıvam alıyor. Hazırladığım karışımı ekliyorum. Mayalı karışımı. Üzerine bir tatlı kaşığı civarında sirkemi ilave ediyorum. Unumu eklemeye başlıyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Her işlemde olduğu gibi. Biraz çırptıktan sonra tuzumu unun içerisine ilave edeceğim. Biliyorsunuz ki tuz mayayı öldürüyor. Asla maya ile birlikte atmıyoruz. Tuzumu da ilave ettikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Bakın kıvamı bu şekilde. Mümkünse hafif ele yapışan bir hamur olsun. Yaklaşık bir saat dinlendiriyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanma işlemimiz tamamlandı. Şu şekilde havasını alıyorum. Biraz da hamur matımın üzerinde yoğuruyorum ve bezeler haline getiriyorum. Ben 6 beze olarak ayarladım. 6 bir tarafta, 6 bir tarafta, yani toplam 12 beze elde ettim. Bu iki büyük parça alt ve üst bezeler. Toplamda 6 beze oluyor şu şekilde. Alta ve üste büyük beze ekleyeceğiz. Ara katlara da orta beze ekleyeceğiz. Şu şekilde ilk kata yağımı sürüyorum. Üzerine ikinci katımı ilave ediyorum. Yağımı sürüyorum ve altı bezeyi böyle üst üste ilave ediyorum. Üst üste ilave ettiğim bezeleri de bu şekilde açtım uzun bir şekilde. Böyle 8 parça yanda, 8 parça diğer tarafta, yani toplam 16 tane kruvasan elde ettim. Şu şekilde kestiğim parçaların üzerine de yağlarımı sürüyorum.
Ara katlara siz istediğiniz şeyi ilave edebilirsiniz. Peynir olur, patates olur ama genelde çikolata tercih ediliyor. Ben çikolata olarak Nutella'yı kullandım. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.